Herkese merhaba. Merkez Bankası yılın ikinci enflasyon raporunda aşağı ve yukarı yönlü risklerin birbirini dengelemesiyle yıl sonu enflasyon tahminini yüzde yirmi dörtte korudu. Tahmin aralığını da yüksek belirsizlikler nedeniyle değiştirmedi. Raporda Merkez Bankası iletişimini güvercin görüyoruz ve on dokuz Haziran'daki P P K toplantısına kadar kredi verme limitlerinde gevşemeye gidilebileceğini düşünüyoruz. Baz senaryomuz ilk faiz indirimi için temmuzu işaret ediyor. Bununla birlikte haziran ayında da sınırlı bir faiz indirim ihtimalinin canlı hale geldiğini düşünüyoruz. Yıl sonunda politika faizinin yüzde otuz beşe düşmesini bekliyoruz. Ağırlıklı ortalama fonlama maliyeti faiz koridorunun üst bandından yüzde kırk altı seviyesindeki politika faizine geriledi. Fakat burada Merkez Bankası'nın yeniden döviz alımına başlaması, piyasadaki T L likidite açığının kaybolması gibi unsurların etkili olduğunu düşünüyor ve bunu bir faiz indirim sinyali olarak algılamıyoruz. Hafta içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni bir K G F paketi üzerinde çalışıldığını açıkladı. Merkez Bankası'nın bu hafta da döviz alımlarına devam ettiğini hesaplıyoruz. Altın fiyat etkilerini dışlayarak baktığımızda Merkez Bankası'nın net döviz pozisyonunun yirmi dokuz Nisan'dan yirmi bir Mayıs'a kadarki süreçte on üç virgül üç milyar dolar iyileştiğini hesaplıyoruz. Hazine bu hafta uzun bir aranın ardından beş yıl vadeli C D S'in üç yüz baz puanın altına sarkmasıyla yedi yıl vadede iki milyar dolar dolar cinsi Eurobond ihracı yaptı. Borçlanmanın maliyeti önceki ihraçlara kıyasla daha yüksekti. Hazine bu yıl on bir milyar dolar dış borçlanma yapmayı planlıyor. Kalan dış borçlanma altı buçuk milyar dolar seviyesinde. Bu hafta vergi indirimlerini de içeren yasa tasarısıyla küresel piyasaların odak noktası A B D'nin maliye politikası oldu. Paketin federal bütçe borcunu on yıl içinde üç ile beş trilyon dolar arttırabileceği hesaplanıyor. A B D hükümetinin artan borcu ve bütçe açığının yükselebileceğine dair beklentilerle hafta içinde A B D'de tahvil faizleri yükseldi. otuz yıllık tahvil faizi Ekim iki bin yirmi üçten bu yana ilk kez yüzde beşi aştı. Kredi Derecelendirme Kuruluşu Moody's, A B D'nin kredi notunu üç A'dan A A bire düşürdü. Not indirimine gerekçe mali performanstı. Tarifelere dair belirsizlikler ve bütçe açığında yükseliş olasılığı son dönemde A B D tahvillerinin güvenli liman konumunu sorgulatan bir gelişme. Önümüzdeki hafta Cuma günü Türkiye'nin ilk çeyrek G S Y H büyümesi açıklanacak. İş günü kayıplarının ve yüksek baz etkisinin bulunduğu ilk çeyrekte ekonominin yıllık yüzde bir buçuk büyüdüğünü, mevsimsellikten arındırılmış çeyreklik büyümenin ise yüzde bir virgül iki olduğunu tahmin ediyoruz. Haftaya açıklanacak diğer veriler işsizlik oranı ve dış ticaret açığı olacak. Geçici verilere göre Nisan ayında dış açık yıllık iki virgül iki milyar dolar yükselerek on iki virgül bir milyar dolar olmuştu. Yurt dışında Fed'in favori enflasyon göstergesi çekirdek P C E enflasyonu takip edilecek. Yıllık olarak yüzde iki virgül altıda sabit kalması bekleniyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.